Nursultan Nazarbayev Parkımızda Geleneksel Çocuk Oyunları Festivali bu. Şöyle biz de bir çocukluğumuza gideceğiz. Bu oyunları oynamadınız tabii siz. Doğru mu? Bilmiyorsunuz bile. Anne, anne babaları bile zor bilir. Bunu belli kuşaktakiler bilir. Tamam, böyle otuzlu yaşlardakiler de biraz bilmez. Dolayısıyla bu sosyal medya çıktı. Çocuklarımızı, adı sosyal medya oldu ama sosyallikten çıkarttı. Sosyal olmaktan çocuklarımızı çıkarttı. Onun için bu parkları da yapıyoruz ki bir araya gelin, oynayın. Tabii Keçiören'de çocuklar şanslı. Evet, başlayalım oyunlara. Ben de yıllar sonra sizinle bir oyun oynayacağım yani. Oldu. Evet, katılımlardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Çok güzel bugün bence. Ben çok eğlendim. Etkinlik çok güzel. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İyi ki burayı açmış. Yani ben burayı çok sevdim.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz bu parkı böyle bize için hediye yaptığı için. Ben burada çok eğlendim. Herkesin gelmesini beklerim.